Ham yasamsar bugün sizlerle birlikte Jordan şunun Nusrat Çanakkale savaşı oynayarak başlıyor. Ee, bildiğiniz gibi 1915'te e, Çanakkale muharebesi oldu ve bu muharebede 57 bin verdi Türkiye. Allah'ım sana rahmet eylesin. Bugün de 107. yıl ziyanın boyunu seçiyorum. Neyse burada şimdi binaları yerleştireceğiz. Birinci mina eliniz... koy. grip hem dostlar. Neyse. Geldik. Bunu da buraya koyduk. Noktasına ulaştık. Mayın buraya fundo. Evet. Mayın noktasındayız. Fundo. Geçes. Şimdi diğer yere geçelim. Dostlar böyle böyle 25 mi ya da 26 mı mina koymalıyız? Aa ah, yukarıda yazır. 23'ten mina kal. Noktasındayız. Buraya 22 oldu. Neyse oyun ıı, biraz uzundu ama bu oyunu bir gündə, yəni bu gün bitirəcəm. Ayrıcın videosunu atmayacağam. Nəysə. Və dönə bilsəm. Bu arada dostlar dönmək üçün falan telefonda çevirirəm. Öncə biraz çətindir. Hop, döndüm. Bu arada dostlar o işiqləri yaxalım. İşiqlərə düşməməli. Əgər işiqlərə düşsək yerimiz bilinir və Quduzuru elə deyim. Hop, bunu da al. Alarsan. Alarsan deyirəm, qoy. Nəysə onu da aldım. O, tərif. Yaxşı bir dona versəm. Hah, keşə. Vurdu dostlar, Noruz bayramı da yaxınlaşır. 3 gün falan qaldı. Yəni İ 2-ci yoxsa 3-cü tam bilmirəm. Artıq Noruz özdə dostlar, bilirsinizmi nə şeyəcəyəm? Poppy Playtime. Bu 1. ilies mobilə çıxdı Chapter 1-i. İkincisi face game olacaq, yəni özümü görəsiz. Və üçüncüsu da də... o da sürpriz olsun. Nəysə. İndi mən danışadanca getdim Əməlli. On dokuz yanım yine kaldı. Kabağda bir, bir dans var. Yedek da evet, evet. oh, oraya da koyalım. Hoppa, haydi. Dostlar, burada oyun bundan ibaret değil. Oyunda çokluklarım var. En ağır öpüşürüm, en ağır topraklarım, en ağır sohbetlerim Bu 이름도 모르는데 하

그리고 제가 듣고 는 거는 무슨 음 kaldı görevin bitmesi için. Güzel. Şöyle. Dostlar bu yandaki aşağı <Sessizlik> e, değil, kaydı telefonun az kadesi değil, seninle yaşıyorum. o kısa yolda, Rastanlar, birbirimizle birbirimizle, ne? Yani, birbirimizle, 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 对等，我这边弄点黄瓜丝出来。嗯嗯嗯嗯 Hə. Dedin limona get. Heyrəb söz dedi. Mina qutardı, de, dedi. Nə dedi? Get deyin. Hə, dey qabağımızda yer alıb. Gedirik. Get, cid, get, get. Yaxında düşman proyektoru var. Nöndə işlə. Hop. Dikkat edin düşman. Va. Gün. Baley siz deyirsən çanaq kale keçilməsi. Nə isə dostlar, bir sonrakı videoda görüşməyə üzrə sağ olun.